Yusufu Hemedani Hazretleri, Evliyanın büyüklerinden. İsmi Yusuf bin Yakup bin Eyyub bin Hüseyin bin Vehre el buzenecirdi el Hemedani olup, künyesi Ebu Yakuptur. İnsanları hakka davet eden, onlara doğru yolu gösterip, hakiki saadete kavuşturan ve kendilerine silsile yaliye denilen büyük alim ve velilerin sekizincisidir. 440 miladi 1048 senesinde Hemedan'ın Buzenecirt köyünde doğdu. 22 Rebiül Evvel 535 miladi 4 Kasım 1140 tarihinde Herat ile Merv arasında vefat etti. Buzenecirt Hemedan'a bir menzil uzaklıkta Rey ile Save arasındaydı. Moğol istilasında harab olup ortadan kalkmıştır. Merv şehrinde bir tekke kurup, 60 yıldan fazla insanlara doğru yolu gösterdi. Ayrıca irşad için çeşitli şehirlere seyahatler yaptı. 65 yaşlarındayken tekrar Bağdat'ı ziyaret etti. Hayatı boyunca yüzlerce talebe kendisinden ilim ve feyz aldı. Abdullah Baraki 555 Hasan Endaki Buhari 552-1157 ve Ahmet Yesevi ve Abdülhalik Gonçduvani dört büyük halifesidir. Bunlardan Ahmet Yesevi, Türkistan tarafına göç edip, insanları irşad ederek büyük hizmetler yaptı. Talebeleri Anadolu ve Rumeli'ye kadar gelerek buraların Müslümanlaşmasında büyük hizmet etti. Yusufi Hemedani, Amelde Hanefi, İtikatta Maturidi idi. Bağdat'ta tahsil gördüğü için Şafii ve Eş'ari mezheplerini de iyi bilirdi. Çok cömertti. Eline geçeni muhtaçlara dağıtırdı. Zahidane yaşardı. Odasında hasır, keçe, ibrik, iki yastık ve bir tencereden başka bir şey bulunmazdı. Çizme imalatı ve çiftçilik yaparak geçinirdi. Ömründe kimseden bir şey istememişti talebelerine de böyle tavsiye ederdi. Herkese karşı çok iltifat eder, yumuşak ve merhametli davranırdı. Önce zahiri ilimleri hakkıyla tahsil edip, sonra tasavvufa sülûk ettiği için olsa gerek, dinin emirlerine uymakta çok hassastı. Keramet ve keşiflere iltifat etmez, sekr ve veç tesiriyle hasıl olan ölçüsüz hareketleri beğenmezdi. Halifesi Abdülhalik Gonçduvani'ye şöyle nasihatte bulundu. Ey Abdülhalik! iki kapıyı kapat, iki kapıyı aç. Şeyhlik kapısını kapat, hizmet kapısını aç. Halvet kapısını kapat, sohbet kapısını aç. Yusuf Hemedani, Hacegen yolu da denilen yolunun iki esasını böylece özetlemektedir. Hizmet ve sohbet. Bu sebeple çok seyahat eder, insanları irşada çalışırdı. Hayli kimse elinde Müslüman olmuştur. Yusuf Hemedani Hazretleri kalplere şifa olan sohbetlerinde şöyle nasihat etmiştir. Ey oğlum, söz gümüş ise süküt altındır. Söz söyleyince pişman olursun. Fakat süküt etmekten pişman olmazsın. Kalbi imar etmek nimettir. Dili imar etmek çok konuşmak fitnedir. Ömer bin Abdülaziz Hazretleri mütteki kimse susan kimsedir buyurdu. Hadisi i şerifte buyuruldu ki kulun dini doğru olmadıkça imanı doğru olmaz. Kalbi doğru olmayınca dini doğru olmaz. Dili doğru olmayınca kalbi doğru olmaz. İnsanların kendini nefsinden en iyi koruyanı kimdir diye sorulunca diline sahip olan dilini tutandır buyuruldu. Hazreti Ömer buyurdu ki çok konuşan çok hata eder. Çok hata edenin hayası azalır. Hayası azalanın verası da azalır. Verası az olanın kalbi ölür, körelir. Nasihat salih amellerin en faziletlisi ve dinde asıldır. Süfyan-ı Sevri Hazretleri buyurdu ki, insanlara ilim öğretmekten daha faziletli bir ibadet bilmiyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi i şeriflerde buyurdu ki, ilim tahsil etmek bütün müminlerin üzerine farzdır. İlim Çin'de olsa bile gidip alın. Bir Müslümana amelinin sahih olmasını sağlayacak kadar, her ilimden tahsil görmesi farzdır. Mesela vakitleri bilmek ve ona göre ibadet etmek için astronomi, miras taksimi yapabilmek için matematik bilgisine sahip olmak gerekmektedir. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de de faydasız ilimleri öğrenenleri mealen şu ayeti kerime ile zemmetmiştir. Onlar kendilerini zarara sokacak ve hiçbir fayda vermeyecek şeyleri öğreniyorlar. Bakara Suresi 102 İlimsiz amel, amelsiz ilim olmaz. Kul bilmelidir ki, az ilimle birçok ameli yapabilir. İlmin amelle beraber bulunması lazımdır. Peygamber Efendimiz bir hadisi i şerifte, fıkıh bilmeden ibadet eden, değirmen taşını döndüren merkep gibidir buyurmuştur fıkıh öğrenmeyi gaye edinmeden ibadet etmeyi Peygamber Efendimiz değirmen taşını döndüren merkebe benzetmiştir. Zira bu işi yapan hayvan durmadan aynı yerde dolanır. Hiç ilerleme kaydetmez. Fıkıh bilgisi edilmeden yapılan ibadetin kula hiçbir faydası yoktur. Bu mübarek zatın pek çok menkıbesi vardır. Bunlardan birini nakledelim. Yusuf Hemedani Hazretleri bir gün kendi evindeydi. Gönlüne dışarı çıkmak arzusu geldi. Halbuki cuma gününden başka bir günde dışarıya çıkmak adeti değildi. Bu arzu ona o kadar ağır bastı ki niçin gitmek gerektiğini bilemedi. Merkebine bindi. Allahü Teala nereye dilerse oraya gitsin diyerek hayvanının yularını salıverdi. verdi. Merkep onu şehirden çıkarıp vadi tarafında bir mescide götürdü. Gördü ki bir genç başını önüne eğmiş tefekkür ediyordu. Onu bekledi. Ancak bir saat sonra başını kaldırdı. Heybetli görünüşü olan bu genç, Yusuf-i hazretlerinin talebelerinden biriydi. Hocasına dedi ki, Ey hocam! Başımda halledemediğim bir müşkül mesele var. İyi oldu ki siz geldiniz. Ne yapacağımı şaşırmıştım. Genç meselesini hocasına anlattı. Hocası da onu sıkıntıdan kurtaracak bir şekilde cevaplandırdı. O andan sonra talebesi olan bu gence dedi ki: "Ey genç, ne vakit bir sıkıntıya düşersen şehre gel benden sor. Beni buraya kadar yorma." Yolda yürürken bile Kur'an-ı Kerim okumakla meşgul olurdu. "Hoş tut." denilen yerden camiye gelinceye kadar bir hatim indirir, mescit kapısından Hasan Endaki ve Ahmedi Yesevi hanesine varıncaya kadar Bakara suresini okurdu. Geri dönerken Ali İmran suresini bitirirdi. Arada bir yüzünü Hemedan'a çevirir ve çok ağlardı. Selman-ı Farisi Hazretlerinin asası ile sarı kendisindeydi. Her ay başında Semerkant alimlerini çağırarak onlarla sohbet ederdi. Bir taraftan köylülere ve yanına gelen herkese doğru din bilgilerini öğretmeye çalışır, insanlarla uğraşmaktan, onları yetiştirmek için çalışmaktan hiç sıkılmazdı. Diğer taraftan ağrılara ve yaralara ilaç yaparak herkesin derdine yetişmeye çalışırdı. Böylece maddi ve manevi hastalıkların tabibi, mütehassısı olduğunu ispat ederdi. Yusufi Hemedani Hazretleri Rütbetül Hayat adlı eserinde şöyle buyurmuşlardır. Bismillahirrahmanirrahim. Ancak ondan yardım dileriz. Hamd Allahü Teala'ya mahsustur. Ezeli hamdiyle hamd eden ve öven, daimi tevhidinin keremiyle gören, ebedi tekliğinin müşahedesiyle tek olan zahiri kahrının azametiyle cebbar, bâtenî azametinin kahriyle kahhar, hakimiyet yüceliğiyle melik, kayyumi izzetinin mülkiyle mükebbir, merhametinin güzelliğiyle vasi ve rahmetinin genişliğiyle muhsin odur. Salat ve selam mahlukatının en hayırlısı ve en üstünü olan Resulüne onun eshab, akraba ve ümmetine olsun. Bu aciz, biçare ve unutkan insan, bir kere düşünmez ki, mahlukatı idare etme elbisesini bana niçin giydirdiler? İlim ve idrak tacını, bütün yaratıklar arasında, niçin benim başıma koydular? İbadet ve kulluk yazısını, niçin benim alnıma çektiler? Göklerde ve yerde, benim adımı niçin dostluk ve muhabbetle meşhur ettiler? 120 binden fazla peygamberlik ve saadet merkezini bütün mahlukat içinde niçin sadece beni davet için gönderdiler? Kutsal kitaplarda ve sahifelerde niçin benden bahsettiler? Bu kitaplarda bazen şükür, övgü, bazen de kınama var. Bütün bunlar niçindir? Dünyayı niçin birçok yerde kınadılar? Onun adını niçin hapis ve zindan koydular? Onun aldanış ve fitnesinden kaçmayı niçin emrettiler? Önde gelen peygamberler ve veliler ona niçin iltifat etmediler? Akıl, idrak ve temyiz gücüyle müşerref olan insanın hayvanlar, vahşi yaratıklar ve böceklerle aynı sınıfta bulunmaktan utanması, onların teselli mekanlarında avunmaktan sıkıntı ve üzüntü duyması gerekir. İnsan, vücudunun taşıyıcısı olan nefsinin menfaati için yeme, içme, giyinme ve evlenme isteklerini kontrol altına almalı ve kendisinin asıl huzur bulacağı yeri bilmelidir. Zahirde dünyanın fuzuli işlerinden uzaklaşıp kaçınmak uzuvlara zor gelir. İnsan esnaf ise ihtiyacı nispetinde dükkana gider. Tüccar ise nafaka ve kıyafetine gereken oranda ticaret yapar. İmalatçı ise kendisi ve ailesinin ihtiyacı nispetinde çalışır. Halk tabakalarını yönetici yönetilen hakim teba, alim öğrenci hep bu misal üzere bilmek gerekir. Dünya malı toplamada aşırıya gitmemek, ihtiyaç nispetinde yeme, giyme, barınma ve evlenme ile yetinmek herkes için gereklidir. Zira bunlarla oyalanıp teselli olmanın, hayvanların mertebesi olduğu nüktesine daha önce işaret etmiştik. İnsan bunları çalışan ve bedenini taşıyan nefsinin devamını temin için zarureten kullanır. Zaruret ise ölçülü ve sınırlıdır. Ölçüsüz, başıboş değildir. Mahlukatın önderi, peygamberlerin ve ümmetin lideri, din ve şeriatın rehberi sevgili peygamberimiz hayatın bu mertebesi hakkında şöyle demiştir. Allahü Teala'dan başka ilah olmadığına şahadet getirmen, namaz kılman, zekat vermen, hacca gitmen ve Ramazan'da oruç tutmandır. Bunları yaptığın zaman Müslüman olursun. Abdülhalik Gonçtuvani Hazretleri buyurdu ki, Hocam Yusuf Hemedani Hazretleri buyurdu ki, Doğru yol Allahü Teala'nın Resulü Hazreti Muhammed'in yoludur. Çünkü alemin efendisi şöyle buyurmuşlardır. Ey Ebu Hureyre! insanlara benim yolumu, sünnetimi öğret ve sen de amel et ki, kıyamet gününde ışık verecek bir nura kavuşasın. Yusuf Hemedani Hazretleri şöyle buyurdu. Bu yol, Hazreti Ebu Bekr Sıddık'ın yoludur. Asır be asır bize ulaşmıştır ve ta kıyamete dek devam edecektir. Bu yüzden müminler ve taliplerin hepsi bu seçkin yola tabi olmalı, bu hanedan ile sohbet etmeli, onların yoluna girip onlarla bulunmaktan ve ünsiyetten uzak kalmamalıdırlar. Kim ki bu yol üzere amel eder ve ona sarılırsa, şüphesiz tüm karanlıklardan emin olur ve bid'at denizinin dalgasından kurtulur.'' Bu mübarek zatın pek çok menkıbesi vardır. Bunlardan birini nakledelim. Bir gün Hemedan'dan bir kadın ağlayarak Yusufi Hemedani'nin huzuruna geldi ve dedi ki: "Oğlumu Bizanslılar esir etmişler." Kadına "Sabredin." buyurdu. Kadın "Sabredecek halim kalmadı." dedi. Bunun üzerine Yusufi Hemedani Hazretleri "Yarenbi, bu kadının oğlunu esirlikten kurtar." üzüntüsünü neşeye çevir diye dua etti. Kadın eve gelince bir de ne görsün? Oğlu evde oturuyor. Hayret etti. Oğluna anlat evladım buraya nasıl geldin dedi. Oğlu biraz evvel İstanbul'daydım. Ayaklarım bağlıydı. Başımda muhafız vardı. Aniden bir kimse geldi, beni kaptığı gibi bir anda buraya getirdi dedi. Yusuf-i Hemedani Hazretleri, kalplere şifa olan sohbetlerinde şöyle nasihat etmiştir. İmandan sonra kulun üzerine farz olan ilk şey, namazı kılmak için abdest almaktır. Bu, bedenin necasetten ve cünüplükten temizlenmesidir. Temizlik iki çeşittir. Biri bedeni temizlik, diğeri ise kalp temizliğidir. Beden temiz olmadan namaz sahih olmayacağı gibi, Kalp temiz olmadan marifet sahih olmaz. Beden temizliği yani namaz abdesti ve gusül abdesti için mutlak su lazımdır. Yani mutlak su hem temizdir hem de temizleyicidir. Karışık, kirli ve kullanılmış su ile temizlik yapmak caiz değildir. Kalp temizliği için ise halis ve saf bir tevhid lazımdır. Beden temizliği yapılırken kalp temizliğine de dikkat etmelidir. Yani abdest alırken el yıkandığında kalbin de dünya sevgisinden uzaklaştırılmasına gayret etmelidir. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de mealen dost doğru namaz kılın ve zekat verin. Bakara Suresi 43 buyurmaktadır. Namaz Cenab-ı Hak'tan gelmiş bir emirdir. Namaza başlamadan evvel namazın bazı şartları vardır. Bu şartların ilki bedenin necasetten, kalbi arzulardan temizlemektir. İkincisi elbiseyi necasetten temizlemek ve bu elbiseyi helal yoldan sağlamaktır. Üçüncüsü abdest almaktır. Dördüncüsü kıbleye karşı yönelmektir. Beşincisi namaz vaktinin girmesidir. Altıncısı, niyetin halis olmasıdır. Yedincisi, namaza girmek için tekbir getirmektir. Namaz öyle bir ibadettir ki, talipleri baştan sona kadar Hak Teâlâ'nın yolunu onda bulurlar. Abdest, kul için tövbe yeridir. Edep birkaç kısımdır. Birinci kısım, tenhada, yalnız iken Allahü Teala'ya karşı olan edep. Bir kimsenin yalnız iken kendisini hürmetsizlik, edepsizlik olan şeylerden korumasıdır. Böyle bir kimsenin tenhada yalnız iken olan ameli, hareketi padişahların önündeyken yaptığı hareketler gibi olur. Bir defa Peygamber Efendimiz bağdaş kurup oturmuştu. Bu sırada Cebrail gelerek, Ya Muhammed, kulun oturuşu gibi otur, Allahü Teala'nın huzurunda bir kölenin efendisi karşısında oturduğu gibi bir kul olarak otur dedi. Edebin diğer kısmı ise insanlara karşı olan edeptir ki insanlar ile sohbet etmenin, onlar ile beraber olmanın ve güzel geçinmenin esaslarıdır. İnsanlarla olan münasebetlerde ve bütün hallerde sünnet-i seniyyeye uymak demektir. Bu üç kısım adabın ayrı ayrı tarif ve izahları yapılmış ise de aslında bunları birbirinden ayırmak mümkün değildir. Vefatı Yusuf Hemedani Hazretleri önce Merv şehrinde bir müddet kalıp Herat'a gitti. Herat'ta uzun zaman kaldıktan sonra tekrar Merv'e gelip bir müddet daha orada kaldı ve Herat'a döndü. Merv halkının ısrarı üzerine Herattan Merv'e dönerken Başor yakınında Badig ise bağlı bir kasaba olan Bamein'de vefat etti. 90 yaşını aşkınıydı. idi. Burada defne ise de, sonradan İbnün Necar adındaki bir müridi tarafından kabri Merv şehrine nakledildi. Bugün Türkmenistan'ın Mari eyaletinde Merv şehrinin 30 kilometre kuzeyinde Bayram Ali denilen mevkidedir ve Hacı Yusuf Baba adıyla ziyaret edilmektedir.